Evet, hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İnşallah başarılı, sağlıklı, güzel bir yılımız olsun diyoruz. Ve bu dileklerle ikinci dönemimizin ilk zilini burada sizlerle beraber çalmış oluyoruz. Hadi. Mini mini birler, okulumuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Özlediniz ama değil mi?
Evet.
Peki en çok kimi özlediniz?
Öğretmenimizi.
Öğretmeninizi özlediniz. Başka? E arkadaşlarınızı özlediniz. Birbirinizi özlemediniz mi?
Özledik.
Evet, birbirinizi özlediniz. E okulumuzu? E okulumuzu da özledik.
Özledik.
Ama okulumuza devam edebilmek için ne yapıyoruz? Maskelerimizi takıyoruz. Birbirimizin eşyalarını.
Kullanmıyoruz.
Aferin size. E siz bunların hepsini öğrenmişsiniz ya. Lütfen buyurun. Lütfen buyurun. Sevgili gençler, günaydın. Artık ne yaptık? Tatilimiz vardı. Bugün de yüz yüze eğitime başladık. Bu eğitim öğretim faaliyetimizin devam edebilmesi için tedbirlere devam etmemiz gerekiyor. Maske, mesafe, hijyen kuralları. Şu dönemde hassasiyetimizi daha da artırıp yükseltip artık okulumuz hiç kapanmasın. Onu istiyoruz değil mi? İnşallah. E sizler sekizinci sınıfsınız. Artık sınavlara hazırlanıyorsunuz. Hedefleriniz var. Bu hedeflere ulaşmak için sizlerin azami şekilde bu tedbirlere riayet etmesi gerekiyor.
Bizler sizler için okulumuzun, sizlerin devam edebilmesi için elimizden gelen her türlü gayreti gösteriyoruz. Size de sadece bu kurallara uymak kalıyor gençler. Anlaştık mı?
Anlaştık.
E Aziz, nasıl geçiyor sınava hazırlık bu dönem?
İyi geçiyor.
İyi geçiyor mu? E peki neler yapıyorsun? Bize anlatabilir misin?
Dersten sonra soru çözüyorum.
Öyle mi? Aferin sana ya. E Bengü, sen nasıl gidiyor çalışmalar?
İyi gidiyor. Derslerden sonra konu tekrarı, sonra test çözüyorum.
Hı hı. Peki kursumuza geliyorsun değil mi?
Aha, geliyorum.
Ha, D Y K kursumuzu. Aman ha, onu aksatmayalım. D Y K kurslarımız bakanlığımızın üstün projelerinden olan bir kursumuzdur. Kendi okulumuzda, kendi öğretmenimizle ve hiçbir ücret alınmaksızın devletimiz ve bakanlığımız tarafından sizlere sunulan bir hizmettir gençler. Bunun için de, bunun için de bizler ne yapacağız? Bunlara katılacağız. Buradan öğrendiğimiz bilgileri ne yapacağız evimizde? Bunları tekrar edeceğiz. Evet, biz bugün okulumuzun ilk günü, heyecanlısınız, öğretmenlerinize kavuşmanın heyecanı içindesiniz. Biz de sizlerden müsaade istiyoruz. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Gençler, anne babalarınıza da bizlerden selam söyleyin.